Evet, şimdi Şanlıurfa Akçakale Gülünce Hudut Karakolu. Evet, nöbetçi Er Harun Yazıcı ile görüntülü olarak görüşmeyi planladık. Evet, görüyorsunuz. Ankara'dan Gülünce'ye selamlar. Sevgili yavrum Harun, hayırlı nöbetler.
Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım. Piyade Harun Yazıcı, Rize Sayın Cumhurbaşkanım.
Oo, maşallah. Harun Rize'nin neresinden?
Sayın Cumhurbaşkanım. Sayın Cumhurbaşkanım, Rize İkizdere.
İkizdere'den. Maşallah. Evet, hudut namustur derler. Sen de şu anda Gülünce Hudut Karakolu'nda nöbettesin.
Evet.
Nasılsın? Herhangi bir vukuat var mı?
Sayın Cumhurbaşkanım, sorumluluk bölgemizde herhangi bir olumsuz bir vukuat yoktur. Burada görev yapmaktan onur ve şeref duymaktayız.
Maşallah. Sizler tuttuğunuz nöbetler de dahil olmak üzere hudut bölgelerimizde çok önemli bir görev icra ediyorsunuz. Bu aziz vatanımızı koruma konusundaki katkılarından dolayı tüm askerlerimizle gurur duyuyoruz. Senin ve senin şahsında nöbet tutan tüm Mehmetçiklerimizin Zafer Bayramı kutlu olsun diyorum.
Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım.
Hayırlı nöbetler.
Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım.
Gözlerinden öpüyorum. Ankara'dan tüm misafirlerimiz milletçe gözlerinizden öpüyoruz.
Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet.